Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en eğlenceli oyunu Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım, ikinci sezonda kuzenimle beraber çekmiştim bir önceki videoyu, onu da izlemeyi unutmayın. Bu videoyu bugün atacağım. Saat 11. Haydi bakalım, başlıyoruz. Geçelim oyuna. Evet arkadaşlar, ilk turda Door Dash geldi, yani kapı kırmaca Türkçesiyle. Haydi bakalım, geçebilecek miyiz? 40 kişi ilk turu oynayacağız. Başka bir map'e falan, haritaya falan girmedim bu arada. Solo show klasik. Ama artık ilk turdan 40 kişi oynatıyor. Kafasına göre oynatıyor. 40 oynatıyor, 50 oynatıyor, 60 oynatıyor. Yani değişiyor. Başka bir haritaya kesinlikle girmedim. Haydi bakalım, başlıyoruz. İnşallah geçeriz ilk turu. İnşallah bugün sizlerle beraber win alırım. Yani siz olmadan aldığım win çok. Yani siz olmadan 10 tane win aldım. Ama siz varken hiç win alamadım. Sizin yanınızda finale bile girme zor oldu benim için. Giremedim yani. Bugün inşallah finale gidip win alacağız. Videoda win almak mükemmel bir şey. Oğlum, adam her şeyi biliyor lan. Oha! Adam kapıyı biliyor. Ha, bilmiyormuş. Abi, biz bildik. Bu sanki. Aha! Birinci bitiriyorum. Oha! Birinci ben. Aa, birinci bitiremedim. Olsun. Geçelim ikinci tura. Evet arkadaşlar, ikinci turda Jump Club geldi. Haydi bakalım, oynamaya çalışacağız. Finaldeki haritanın bir tersi bu. Jump Showdown değil, Jump Climb. Ben Jump Showdown'un videoda şey geldi. Direkt final veriyor 12 kişi. Jump Climb, Jump Showdown'u veriyor. Show Selector'da o geldi. Onu oynayacağım ben. İnşallah win alırız. Ben video dışında oynadım onunla. Hiç win alamadım. Oha, noob'lara bak. Direkt düştüler, bak bak. Oo, çok basit oldu bu. <laughs> Üçüncü tura geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü turda Fruit Cut. Meyveleri atılınıyor. O meyvelerin arasından kenardan kenardan geçip finish'e varmamız gerekiyor. Burada da Hexagon'dan, Hexaterrestrial'dan alınan, Hexagon değil de Hexaterrestrial'daki şeyleri koymuşlar.
Onun üstüne meyveler geliyor. Onun için onu bitiremeyeceğim. Bunu geçersek final, 10 kişi finale gideceğiz. Haydi bakalım. İnşallah geçip finale gideriz. Ben bu haritada fena değilim aslında. Geçiyorum da şimdi bir aksamı buldum. Dur şöyle yapalım. Heh, kendimizi öne attık. Şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Şu anda fena olmadı. Oo, iyi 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 iyi, hadi. Zaten bu harita o kadar da zor değil de. Oğlum kafamıza yedik lan. Şeyi. Oh my god. Hadi. Ve işte bu. İkinci olarak geçtik. Geçelim finale. Finaldeyiz. Evet arkadaşlar, finalde 10 kişi kaldık. Bakalım hangi harita gelecek. İnşallah Jump Showdown gelir. Haydi bakalım. Jump Showdown'da iyiyim ben. Aslında Roll Off'ta da iyiyim. Hexaterrestrial'da da iyiyim. Bu üç haritadan birisi gelirse belki win gelebilir. Neden olmasın? Haydi bakalım. Ama en iyisi Hexaterrestrial. Çünkü orada 3 tane winim var yani. Haydi bakalım. Aa, final vermedi. Final vermedi. Pipe Dream. Neden final vermedi lan? 10 kişi final vermedi. Oyun, bu senin yaptığın gıcıklık ama ya. Allah Allah. Nasıl lan? 10 kişi aldık, final vermedi. İlla 5 tur oynayacak mıyız ya şu oyunu? Şaka gibi. Video dışında hep ben oynadığımda 10 kişi direkt win, direkt final verirdi. 11 kişi de verirdi. Kaç kişi peki? 6 kişi ama. 10 kişi oynayacağımıza 6 kişi final oynayalım. Ben ömrü hayatımda hiç Fall Guys'ta 6 kişi finale gitmedim. Onun için alalım yani. 6 kişi çünkü çok iyi. Çok az. Az. Ömrü hayatımda hiç 6 kişi finale gitmeyen birisi bu sefer gidebileceği için bu güzel. Bir şey demeyeceğim oyuna. Oy, ne yaptık be? Birader, ne yaptık biz be?
Vur. Oo, birinci getiriyorum herhalde. Yok, birinci götürmüyormuşum. Şöyle direkt zıplayacağım, ikilemeye basmayacağım. Burada basacağım. Oğlum niye gidemiyorum? Çok iyi. Kaçıncı olarak? İkinci olarak bitiriyoruz. Bu sefer net olarak final. Geçelim finale. Evet arkadaşlar. 6 kişiyiz. 6 kişi final. Bakalım win gelecek mi? Geri olabildiğince sakin oynamaya çalışacağım. İnşallah sevdiğim bir harita gelir ve win alırım. Amin. Hiç hiç yanımızda win almadım. Finale bile bir kere gittim. Hexaterrestrial. Sevdiğimiz bir harita. Çünkü ben burada en çok win aldığım harita bu sezon haritası. Bakalım win gelecek mi? Ama video dışında aldım. Video içinde hiç winim yok. Bir tane finale gittim. Sadece o var. Şimdi ikinci finalim ve belki de videoda win alırım. Evet arkadaşlar, biraz susacağım. Biraz da taktik oynamaya çalışacağım. Kenarlardan kenarlardan şöyle de yapıp gideceğim. Kim kime? Dumduma. Şöyle bir şey yaptım. Hayır, elendik. Abi yapma be. Elendik ya. Abi ben neden videoda saptırıyorum hep? Ben burada çok iyiyim video dışında. Şaka gibi ya. Neyse, bir tur daha. Finale gideceğim direkt bu sefer. Evet arkadaşlar, bir lükslük yaptık. Direkt bir tur atlayıp sizi bir finalden bir finale götürdük arkadaşlar. Artık ben rahatça finale kalabiliyorum ve şu anda finaldeyim. 9 kişi kaldık. Hexagon geldi. İnşallah final alacağım. Haydi bakalım. Hexa haritalarıyla devam ediyoruz. İnşallah win gelir. Yani size karşı bir win alayım. Ya siz de izleyin, zevk alın. Ben de izleyeyim, zevk alayım. Kendi videomu izlerken zevk alıyorum. Haydi.
Oğlum bunlar ama şey yapmama izin vermiyor. Hayır. En üstteyken en alta düştüm ya. Bu oyun böyle bir oyun. Şans istiyor. Şuna bakın ya. Şaka gibi. Mora kadar düştüm. En alttaki kişilerden biriyim. Şu anda. Aha, onlar en alta düştü. Ben burada iki kişi kaldım, güzel. Tamam. Buraya atla. Bir kişi eğlenmiş mi? Aa, burada tek kaldım. 5 oldu. 6 oldu. 7 oldu. Win mi geliyor? Abi. O adam nerede? Şu anda. Elendim de o adam neredeydi? Ya adam en üstlerde miydi? Bu nedir? Hiçbir yerde gözükmüyordu arkadaşlar. Sonuncu olarak elendim ya. Neyse. Bir diğer finale geçelim. Son final. Günün son finaline geçelim. Evet arkadaşlar. Günün son finali de Hexagon oldu. Sizin için finalden finale atlıyoruz. O kadar artık lüksüz. İyiyiz yani. Bu oyunu yapıyoruz artık. İnşallah win sizin karşınızda almak nasip olur. Fall Guys'da Hexagon haritasında inşallah win'i alacağız. Bakalım 11 kişi Hexagon oynuyoruz. Şöyle maviye düştük. Kendimizi burada koruyalım. Şöyle sakin oynayalım. Millet manyak gibi kırsın. Aşağı düşsün. Biz öyle değil. Sakin oynayalım.
Ya abi şuna bak, düşen ben oluyorum ya. Oha. Bu kadar düşülür mü birader? Şöyle yapalım ya. Tamam. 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 Bu kadar. Bu kadar. Şimdiden iki kişi mi eğlenmiş? Şöyle yapacağım. Tamam. Bıraktım sarıya. Kendimi. Burada kıracağım. Yavaş kıracağım bu sefer. Şuralara kırayım. Ya bak. Adamla teke tekim. O adam nerede şu anda bilmiyorum. İnşallah win gelecek demekten başka bir şey demiyorum. Ve win! Win geldi arkadaşlar. Win geldi. İlk defa, ilk defa sizin karşınızda YouTube'da ilk winim. YouTube'da ilk winim. İşte bu. Win geliyor. Win geliyor. Günün son finali Hexagon. Win. İşte bu. İşte budur ya. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoda ilk winim, normalde 10 bininci winimi aldım arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.